Mutluyum şu anda. Bu saçı elde ettik. Bakalım nasıl elde etmişiz. Videoya geçelim o zaman. Bu arada beğenip video atmayı da unutmayın. Sizi çok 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 öpüyorum. Normalde şu an hiç video çekecek havamda değildim ama bu bir bendeki bir devrim olabilir yani. Olacak mı bakacağız. Videonun başında siz gördünüz. Ama şu an videonun başındaki Sena bilmiyorum. Çok mutsuz. Saçımı göstereyim size. Ben bu saçı mahvettim arkadaşlar. Bakın. Bakın altları güzel aslında. Renkleri falan filan. Dibine. Görüyor musunuz bu doreliği? Ben normalde saçımı dipten sarı yapacaktım ama çok sıkıldım artık. Dayanamıyorum. Saçım kendine gelsin. Şu kuaför de zaten çok kötü kesmiş saçımı. Katları falan çok kötü. O yüzden arkadaşlar bu arada en pahalı markadan en ucuzuna kadar denedim. Bu sefer 50 TL'lik bir boya aldım. Lila Fix'in. Şöyle SS alabilirsiniz. 8.1 numarası. Arkadaşlar bununla boyayacağım. Oksidanımız 0, %6'lık. Bu 20 volüm ediyor. Sadece diplerini boyayacağız. Diplerinden aşağıya doğru tarayacağız. Yani böyle bir kumralımsı sarımsı bir şey olmayı planlıyorum. Bence çok güzel olacak. Umarım yani artık umarım güzel olur. Çünkü artık saçımla uğraşmak istemiyorum. Bayağı boyamayacağım uzun bir sürede. Uzun bir süre dediğim artık hep kumral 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 boyarım. O yüzden de bu videoyu çekmem gerekiyordu. Umarım mikrofon ses kaydı alıyordur bu arada. Ses kaydı almıyorsa. Şöyle açtım. Sıkıyoruz arkadaşlar. Ben bunu şurada güzelce sıkayım. Bu yıldızlarda ben bu gezegene gelemedim abi. Ay umarım güzel olur ya gerçekten. Bu arada arkadaşlar videoyu dikkatlice izleyin, ilerletmeyin. Çünkü aralarda böyle kendi hani saçla ilgili anılarımı, tecrübelerimi, taktikler falan filan hepsini sizle paylaşacağım. O yüzden videoyu dikkatli izlemenizi tavsiye ediyorum. Sıkıyoruz.
Yıldızlar da iyi, bu yıldızlar da iyi. Arkadaşlar püf nokta demişken şeyden bahsedeyim size birazcık. Saçınızı böyle hani geçişli yapamıyorsunuz diyelim. Dibimi boyayacağım şimdi. Bunu tarakla tarayacağım. Bu şekilde geçişi çok iyi oluyor. Yani efsane oluyor. O fırça izleri olsun, şey izleri olsun yok, belli olmuyor. Bunu kesinlikle denemelisiniz. Benim şöyle bir gri boyam varmış. Gri boyayı da küllüye ekleyeceğim. Çok azıcık ama. Hatta sizin gözünüzün önünde ekleyeyim. Bu kadar. Yeterli. Normalde eklemeyecektim. Buldum, ekleyeyim dedim. Boya karıştırmayı severim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşırı pahalı ürünler almaya gerek olmadığını kanıtlamış oldum bence bu videomda. Gerçekten çoğu saç boyasından daha güzel oldu. Bebek sarısı, bebek kumralı gibi bir renk elde ettik. Ben çok memnunum bu sonuçtan. Umarım size de yararlı olmuştur. Bu arada bu tür boyaları toptancılardan alabilirsiniz. Başka eklemem gereken şey yok sanırım. Sorularınız olursa Instagram'dan şuraya koyayım. Ya da YouTube direkt yorumlara yazabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz ballarım.